Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tane BS videosuyla, Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün elmas biriktirdim. 21 elmas değil 29 elmas biriktirdim arkadaşlar. Bugün altın barley'i alacağız. İlk olarak deneyeceğiz ve sonra satın alacağız arkadaşlar. Altın barley'i görüyorsunuz. Bakın göstereyim size altın barley. Hem de şuradan göstereyim. İsteseydim inşaatçı Şegi'yi de alabilirdim. Ama ben altın barley alacağım. Bu videomuzda altın barley alıyoruz. İlk de deneyip sonra savaşçıyı satın alacağız. Bakalım nasılmış. Şimdi Barley gerçekten harika. Bombalayalım bakalım. Bence harika bir şey. Altın barley. Altın barley ile şuna saldıralım. Şöyle. Harika. Çıkalım. Altın barley'mizi alalım. Evet arkadaşlar, satın al tuşuna, yeşil butona basıyoruz. Altın barley gördüğünüz üzere geldi. Ama çok güzel bir barley. Bıyıklı barley'miz. Altın barley'mizi aldık ve gelip bakalım. Max'ı çıkarttıydım arkadaşlar. O videomuzu da izlemeyi unutmayalım. Savaşçılar kısmından Barley'miz neredeyse, kostümü de orada. Barley ama kostümü nerede? Kostümler Barley. Barley'mizi seçiyoruz arkadaşlar. Oyun videosu istiyorsanız oyun videosunu da çekerim arkadaşlar. Tabii ki abone olmayı, like at.